Gibi kesilmiş bakın. Bıçak gibi. Mahallenin son evler dışındaki bölgesinin, yani Şahintepe diyelim. Son evleri ayrı tutalım. Şahintepe'nin İGDOT'a sınır olan bölgesi. Şurası da Kanal İstanbul. Sözün ona yapacakları, yapmayı planladıkları, hayal ettikleri Kanal İstanbul'un geçeceği güzergah.
Orada da yeşil alan.
Orası zaten yeşil alan, işte su alanı, kamusal alan falan filan diye geçiyor. Burası böyle, böyle devam ediyor burası biliyorsunuz. Şimdi bakın, dikkatinizi çekerse şurada hiçbir yetki devri yapılan veyahut şimdi kırk iki adanın içerisinde olan alım satım yetkisi aldıkları ada yok bakın şurada. Niye biliyor musunuz?
Hocam o Aydınlar Camii'nin orası mı orası gösterdiğiniz yer?
Evet. Evet, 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 evet.
Bilmiyorum caminin adını.
Evet, evet.
Evet, evet, son evler var ya.
Şurası bakın şurası.
Son evlere giderken, yirmi geçerken.
Burası son evler değil. Burası da Şahintepe.
Evet.
Evet.
Ama burada, burada hiçbir yetki devri kararı alınmadı.
Lisenin üst tarafı.
Burada hiçbir şekilde alım satım yetkisi devredilmedi belediyeye. Niye olduğunu tahmin edin. Bilen var mı?
Birilerinin yerleri var hocam.
Burada mahallenizde ismen ve soy ismi olarak bildiğiniz bazı şahısların yerleri var.
Çiftlikten buraya atılmış.
iki bin yirmi imar uygulamasıyla mahallenin içine taşınan yerler var biliyorsunuz.
Evet.
Daha açık konuşalım, ödeciklerin yerleri var burada. Büyük toprak sahiplerinin bazılarının yerleri buraya atılmış.
Gündoğdu galiba.
Burada hiçbir şekilde ne yetki devri var ne de bir alım satım durumu söz konusu ki bakın görüyor musunuz?
Orada inşaat var.
Bakın bıçak gibi kesmişler ama burayı ayrı tutmuşlar. Bu da Şahintepe. Son evler değil. Ama burada bir şey yok. Burada hatta bir inşaat firmasına ruhsat verdiler.
İnşaat var hocam.
Değil mi?
İnşaat var.
Yaptı yaptı kalan yaptı.
Neydi o firmanın adı?
Ve- Veli Gündoğdu'nun inşaatı hocam.
Veli Gündoğdu'nun yeri.
Özbey İnşaat.
Öz inşaat Veli Gündoğdu.
Veli Gündoğdu'nun yaptığı yer işte.
Tamam, güzel. Veli Gündoğdular falan filan. Şimdi burada çok ilginç bir oyun dönüyor. Buraya hiç dokunmuyorlar ama size sizin olduğunuz bu tarafı bıçak gibi kesmişler ve artık planlarını siz hayal edin. Ne yapacaklar? Şimdi bu taraf tehlikede değil mi? Şimdilik, şimdilik tehlikede değil.
Değil.
Yani bıçak, giyotin burada sallanıyor. Ama burayı düşürürlerse, burayı düşürürler, buradaki hedeflerine ulaşırlarsa bir sonraki hamle burası.
Üçe bölmüş yani.
Bir sonraki hamle tepeye doğru çıkma. Ama ilk önce burayı düşürmeleri lazım. Barınma Hakkı Meclisi'nin asıl direnci kurduğu yerde burası.